Next.
Ya bana Musa abinin niye şeyini attın ya? Bu ne oğlum falan olsa bu ne?
Mayvik. Allah dostu Mayvik.
Abi. Musa abi.
Musa abi ama yani bu ne oldu o ya attın onu ya.
Musa abinin rahatlık hoşuma gitti yalnız.
Ben böyle
bizim ekipten biri yapar
İşte aradığım samimiyet.
Ben böyle yayınların hastasıyım.
Samimiyet
Samimiyet amına koyayım.
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo anam, o ne ki yavrum? Bismillah.
Haydar.
Anlamışsın kanki.
Lan mı?
Biz yeni uyandık.
You like the whipped cream, don't you?
I love whipped cream. I found whipped cream in my mom's bedroom, and I ate like the whole entire thing.
Okay, let's back up here a second. You found whipped cream where?
In my mom's bedroom.
What do you think it was doing in the bedroom?
I don't know. Probably she was hungry.
İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
You like you trying to be my new wife? What you Mariah? Fly through twice. But I do know one Bitches, they come, they go.
Çok iyi bir yorum.
Anyone thinks Messi is better than Ronaldo, you go to your doctor's office tomorrow. You say, something's wrong with me. I want tests on everything, especially from the neck up. The stats say Ronaldo's better. The mirror says Ronaldo's better. The money says Ronaldo's better. The trophy case says Ronaldo's better.
Hocam istatistikler Messi diyor da kalpler Ronaldo diyor ya. Kalpler sü diyor. Ya sü diye bir şey var ya burada kanka. O suyu Messi'ye de Goat diyorlar. Ama Messi'nin bir sözü değil ki bu, Messi'nin çıkardığı bir şey. Kendi söylediği bir şey değil. Yani bütün insanlar ona bunu söylüyor. Ya bir meme olarak mesela ben Messi bir meme olarak aklıma gelmiyor. Sadece çok kaliteli, onun üzerine olmayacak bir oyuncu geliyor aklıma yani. Messi gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Tamam üstüne yok ama makara muhabbet olarak bence Cristiano Ronaldo siker atar ya. Çok sempatik herif gibi geliyor bana. Ronaldo. Çok abi Ronaldo ile muhabbet sohbet edersin. Oturursun muhabbet sohbet edersin de Messi sanki böyle hiç muhabbet açamayacak gibi duruyor. Sanki Ronaldo böyle bütün hayatı sana böyle anlatıp hani bir şeyler yapacağız falan de Messi sanki şöyle duracak. Böyle muhabbet sohbet etsen karşında. Böyle duracakmış gibime geliyor. Sebebini bilmiyorum. Yani böyle muhabbet açamayacak bir adammış gibi geliyor bana. <laughs> Adam aslında taşşaktan yürümediği için.
Bir ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Adam taşşakları da helal olsun.
My girlfriend made
Ben biraz daha izlerim hocam bu adamı.
Only.
That's it. Only fans. That's all she's.
No, only fans.
That's it. All she sold was fans, and she made this much money.
You're.
Bro, look at you. Bro, they're laughing at me because I have cancer, bro. Look at you. You look goofy right now, bro. Go ahead, laugh. Laugh at me. I wasn't laughing, bro. Shut up. Fuck with you niggas, bro.
Bu videonun devamı vardı bu arada. Bu videonun devamı vardı, ben hatırlıyorum. Yanlış anlaşılma bu.
Thank you. All right, chat. Thank y'all boys so much. You mother... Oh my fucking mama! You niggas in the chat is so stupid!
Gülüm hoş geldin.
Türk Dil Kurumu'na göre hangisi doğru yazılmıştır?
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum. DK'ye olmaz. DTDK'nın son kararım.
I've seen the ending in
Düşüyor değil mi bu? Bunu biliyorum. Düştü şimdi. CSGO player.
This piece of shit.
There we go.
Apex'e gelseler kafaları patlar yalnız ha. Apex'in evrenine bir gelseler o fight var. Oh, what's up fucking Sercan Zuna? What is that motherfucker? What is that? 9. yayına birlikte aramıza hoş geldin canım.
This is how it works. When you actually have $1 million car in Dubai, somebody's always going to have like a $3-4 million car. Damn it!
I love you for infinity.
Abi şuraya girmeyi tercih ettim.
Ha abi küfürsüz yayın abi. Yeni yayın dönemine küfürsüz giriyorum bundan sonra.
Nereye atlıyoruz amına koyayım ya?
Ananın amına atlıyoruz.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Full hatun mu? Full hatun.